Gidiyorsun? Nisa al açtım. Açtım iyi mi? Yayını aç dedin, izliyorum dedin. Bak açtım yayını. <laughs> Allah Allah. <laughs> Ya. Nisa al yayını açtım. Neyini izleyeceksin? Ha? Bildiğin sokaklar, bildiğin caddeler nesini izleyeceksin? Ha? Nisa. <laughs> Aşkım yürü gitmiyoruz mu diyordu. Beni buldun artık gidelim diyordu bak. <laughs> Nisa geldin mi Nisa? Al nesini izleyeceksin? Bildiğin mahalle, bildiğin arabalar, bildiğin sokak, bildiğin cadde, bildiğin sarış. Ha? Ne ne? Asıl sana ne? Aç izliyorum dedin yayını dedin al açtım iyi mi? Asıl sana ne? Ne diyorsun söyle. <laughs> Nisa senden kurtuluş yok mu Nisa? Emine Eşkine yayını açtırdım ona. Tekrardan Allah Allah. <laughs> Nisa belki buraları görmemişsindir ya da özlemişsindir. İyi mi Nisa? <laughs> Sarış'ı sevsene. Neden? Sarış, çiçeğim. Çiçeğim bensiz ayrılamıyor bak bir yere. Bak bensiz bir yere ayrılamıyor bak. Sarış'ı sevsene diyorsun ama bensiz bir yere ayrılamıyor bak. Sarış'ı sevsene. Neden? Nedenini söyle seveceğim Nisa. <laughs> Nisa yayını bana açtırdın tamam mı? Neden açtırdın? Bunu seveyim diye mi açtırdın? Sevdiğimi hiç görmedin mi sen? Ha? Sev. Sarış'ı sevsene. Sev. Neden? <laughs> Neden? <laughs> Biz eve gideceğiz. Evde seveceğim ben onu. Sev. Neden? Sarış korkma. Sarış korkma gel. Sarış gel aşkım. Korkma. Bak nasıl oturdu oraya gördün mü? Bak nasıl oturuyor gördün mü? Ayrılmıyor. Bak ben kalkınca o da gelecek. Ben oturdum o da oturuyor bak. Sevmeme daha gerek var mı? Görmedim. Aynen. Bak seviyorum Sarış. Canımın içi. Aşk leytam, çikolatam. Sevdim iyi mi Nisa? Sevemiyorsun değil mi? Neden? <laughs> Sev. <laughs> Sen niye sev diye tutturdun ya? Şerefsiz. Dokun. <laughs> Nisa ağzını tüküreyim senin değil mi? Hadi Nisa kapat hadi defol. Nisa defol. Nisa.
Vallahi o açtırdı bana canlı yayını. Kapattıydım ben. Sev. Bak orada. Bak seviyorum. Sarış. İyi mi? <laughs> Sevdim. Sevdim artık. Başka bir şey söyle kurban olayım ya. Dokun, sev. Bu ne ya? Başka kelime bilmiyor musun sen? Nisa. <laughs> Bak nasıl bekliyor ya. Ben ayaklanayım o da döner ha. O da gider. Değil mi Sarış? <laughs> Cevapsız. <laughs> Merhaba. Resim kolik. Evet. Buyurun. Merhaba. Aleykümselam. Dokun. Dokundum işte ya. Bak dokunuyorum. Bak izle bak. Bak sırtına dokundum şu an. Şu an sırtına dokundum. O orada şu an beni şey yapıyor, koruyor. <laughs> Dokunursan çıkacağım. Yemin et. Çıkıp ne edeceksin burada? He? Bu çıkıp ne edeceksin burada? Çok hoş gülüyorsun. Bir şey diyemedim. <laughs> Bak gel bak yine dokunuyorum bak. Dur o dur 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 bebeğim. Bak. Dokundum iyi mi Nisa? Nisa bak. Ayrılmıyor etrafımdan. Sustum. Sustum. Cevapsız. <laughs> Ne bileyim. İşte dokunma bu değil mi işte? Tamam işte dokundum işte. Daha ne? Daha ne yapacağım? Daha ne yapayım? E geleyim evet. Daha ne yapayım? Bak dokunuyorum. Daha ne istiyorsun Nisa? Hadi gel artık. Hadi. Onu bilmiyorum ben mod falan ya. Mod ne demek? Neyse biz eve gidelim artık. Eve gittikten sonra da kapatırız herhalde. Bu seferlik de video böyle olsun dedim ya. Bak beni bekliyor kurban olduğum. <laughs> İlk beğeni ben teşekkür ederim. Gece nasıl <laughs> gündüz olabilir? Neden ya? Ay, ışıktan dolayı öyle gözüküyor olabilir. Bays. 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 Bursa'dan. Oha. Aleykümselam. Bak beni bekliyor bak. İçeri bire girdi arkasından gitmiyor bak. Nasıl bekliyor? Oturdu oraya benle birlikte. Oturuyor. Antalya'dan selamlar. Ciddi mi ya? İyi geceler. İyi geceler. Vallahi gece değil mi? <laughs> Diyarbakır. Diyarbakır'dasın. As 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 as. <laughs> Neyi asalım? <laughs> <laughs> Allah, biz en iyisi gidelim ya. <laughs> Vallahi biz en iyisi gidelim. Sarış da oturuyor gödele ya. <laughs> Allah Allah. <laughs> Tamam, şu şey gitsin. Sarış şimdi ondan korkar, gelmez arkamdan belki. O gitsin, biz de kalkalım. Sonra eve gideyim ben ya. Sonra yatayım, yarın iş falan. Nisa, sesin kesildi dedim. Siz onu uykudan kalkmış görmediniz. Nisa, sen o konulara niye giriyorsun ya? He? Sen o konulara niye giriyorsun? <laughs> Allah Allah, Datça'dan selam. Nisa, sen niye o konulara giriyorsun ya? He? Oraları niye karıştırıyorsun sen? Allah Allah. Ben buraları biliyorum sanki. Etrafı göster. Göster bakayım. Gösterdim bakayım. <laughs> Allah Allah. Bu garip beni bekliyor ya. Gitti, biz gidelim ya. Allah Allah. Sarış nasıl bekliyor? Allah'ım, yiyeceğim ya. Böyle bir şey var mı? <laughs> Allah Allah. <laughs> Gitmiyor ya, delireceğim. Gitsene. Bacım git. Korkar mı acaba ya? Gelir mi ki arkamdan? Bence gelmez, korkar diye düşünüyorum ama o seni sevmiş. Değil mi? Ben hiçbir canlıda böyle bir bağlılık görmedim ya. Vallahi hiçbir canlıda böyle bir bağlılık görmedim. Isparta orası. <laughs> Aynı binadayız maalesef. Doğru, maalesef. Ona katılıyorum bak. Maalesef aynı binadayız senle Nisa. <laughs> Bence gider herhalde ya. Kalksak mı? Sizce kalkacak mı ben kalkınca? <laughs> Sizce kalkacak mı bu arkadaş ben kalkınca? <laughs> Nasıl oturuyor ya? Allah'ım, yiyeceğim. Kafasına vuracağım bir de şöyle. Saygıdan <laughs> kalkacağınız var tabii. <laughs> Nisa. Ben diyeyim kalkacak. Nasıl biliyor? Nisa, sen nasıl biliyorsun? <laughs> Evet, kalkacak. Ama şimdi bisiklet var. Ben belki kalkmayabilir. Bence kalkmayacak. Bisikletten dolayı. Korkacak.
Hayvanları kendi haline bırakın. Tamam. Bırakayım. Bak hiçbir şey yapmıyor. Tamam. Bisiklet de var orada. Bak hiçbir şey yapmadım. Bak. Tamam. Bak oradan korkuyor da. Bak korkmasına rağmen hiçbir şey yapmıyorum. Bak. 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 Al. Al. Al kendi haline bırakıyorum. Al. Al. Me. E, e. Al. Size ne dedi? <laughs> Evet kendi halime bırakıyor beni dedi. Al dedi. Kendi halimdeyim bak dedi. Ah. Me diyor bak. <laughs> O beni bıraksın ya kendi halime. Allah Allah. O beni bıraksın. <laughs> Evet bak me e, e. <laughs> Allah'ım ya. Herkes uyuyor ya. Yürü ya yürü kapatıyoruz bize. <laughs> Nasıl bakıyor? <laughs> Allah Allah. Yiyeceğim ya. Ah, kim kimi bırakmıyor kendi haline? Bırakmıyor. Ha? Yanlışın var dostum. Gel. Hadi gir. Sen her şeye takılacak mısın? Eyvah. Bak geliyor, kaç kaç geliyorlar. Girdi bile. <laughs> Nasıl bekliyor? Nisa sen misin? Kesin Nisa. Sen misin Nisa? Yazsana sen. <laughs> Bak ben girmiyor, o da girmiyor. <laughs> Kaç çıkarttırıyor. Abi merhaba. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Kedi mi o?
Evet. <laughs> Sarış ben girdim mi Sarış? Sarış ihanet etme bana. <laughs> Kapatıyorum hadi. Evet sen değilmişsin. Gördük Nisa. <laughs> Biraz geç olsun. Ay kapatıyorum. <laughs> Bak gitti görüyor musun? Gelmiyor. Ben girmedim ki ama. Evet bak girmedin diyor. Geldim diyor. <laughs> Zannediyor. Neyse biz giriyoruz. E ben de çıkarım o zaman dedi. <laughs> Tamam hadi giriyorum gel. Tamam gel. Gel hadi gel. Tamam hadi gel. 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 Bu sefer de girmiyor ki. <laughs> Girdi. Ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz. Nisa sen bakma kendine. Tamam mı? Hadi. <laughs> Kapatamadım ya. Allah Allah.